Bunun üzerinde.
Şimdi hazır geçen sene Nisan 15'te sezonumuz bitti. 4,5 aydır bir bakım aşamasındaydık gemiler. Bakımlarımız bitti. Bugün Eylül 1. Dün gece saat 12'de denize çıktık. Sabaha kadar dolandık. Balık göremedik yani. Beklentimiz istavrit olmasıydı. Daha sonra sabah bozuna diyelim, sabah suyuyla birlikte bir ağ attık işte, bereket versin. Biraz bir istavrit aldık. Şöyle diyeyim, bu sene palamut görünmüyor. Palamut olmayacak gibi bir pozisyon var. Hamsi görünüyor. Şu an hamsi görünüyor denizde yani. Hamsiden çok umut var. Öyle görünüyor. İstavrit'te bakalım şansımıza ne çıkarsa. Hamsi bu sene bol olacak inşallah. İnanıyoruz. Bol bir hamsicilik olacak. Hedefimiz 3 ay, 3-3,5 ay gibi böyle bir hamsicilik olsa, bol bir hamsilik olsa hem balıkçı tekneleri kendini kurtarır, hem de elemanlarımız para kazanır diyelim yani.
Mutluyuz yani. Rızkımızı aldık. Rızkımız için çıktık denize. Allah nasip etti. Rızkımız buydu. Bunu aldık. Deniz bereketlidir. Denizin rızkı bitmez. Bakacağız abi. Geziyoruz şu an.
Ben 25 senedir kırgırcılık işini yaparım ama denize girişim 45 sene oldu. Ama bakımlarımızı yaptık işte, sezon açıldı çıktık ama deniz pek iyi görünmüyor şu anda. Ama ileride ne olacak onu da Mevlam bilir. Bir tane bir kabı kabadır, öbür kabı acır bakalım. Palamutçuluk görünmüyor. İstavrit de pek görünmüyor ama bakarsın hamsi yoğun olur.